Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle börek tadında harika krepler yaptık. Sebzeli otlu krep. Şöyle açayım, size yakından göstereyim ve yumuş yumuş, yumuşacık. Çok güzel oldular. Ben şöyle görüntüsü güzel olsun diye kenar kısımlarını kestim. Şöyle dürelim tekrar. Harika oldular. Yaptığım ölçüden altı adet krebim çıktı arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Malzemelerimize geçelim. iki adet yumurtam var. Hemen kabıma kırıyorum. Şöyle çok az bir çırpacağım. Bu kadar yeterlidir. iki su bardağı sütüm var. Şöyle bir ve iki. Birazcık tuz atıyorum. Tercihinize göre karabiber. Börek tadında olduğu için yakıştığını düşünüyorum. Şimdi iki su bardağı unum var ama e, ilk önce bir su bardağını koyup bir karıştıracağım. Belki bir buçuk su bardağı da koyabilirim. İçine koyacağınız e, sebzeleri kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben maydanoz, yeşil soğan ve e, kırmızı biber ayarladım. Biraz da peynir koyacağım. Şöyle güzelce çırpalım. Şimdi yarım su bardağı daha ekliyorum. Şöyle.
Çok koyu bir hamurumuz olursa katı olur. O yüzden böyle yavaş yavaş ekliyorum. Acele ettiğim için de her yere dağıtıyorum bu arada. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Hep kendimin evde yaptığım denenmiş tariflerim. Destek verirseniz de çok sevinirim. Şöyle un topakları kalmasın içinde iyice dağıtalım. Bence normal krep kıvamında ama çok az daha eklemek istiyorum. Yani ikinci su bardağı tam doldurmamış olacağım. İki su bardağına yakın. Ununuz biraz çok gittiğini fark ederseniz süt ekleyebilirsiniz. Yani hiçbir şey olmaz. Kabartma tozumu da ekleyeyim. Bir paket kullanacağım. Biraz böyle kabarık bir e, krep olsun istiyorum. Börek tadında olduğu için. Tamamdır. Peynirim beş yemek kaşığı lor peynirim var. Yeşil soğan, maydanoz ve kırmızı biberim. Gayet güzel oldu. Şimdi ocağımın altını yakıyorum ve hemen pişirmeye başlayabiliriz. Yani iki seferdir yapıyorum. İki seferdir de kameram durdu. Talihsizlik diyelim. Ve üçüncü krebimi döküyorum. Bir buçuk kepçe döktüm. Şöyle güzelce her yerine yayıyorum.
iki su bardağı süte bir buçuk su bardağı un yeterlidir arkadaşlar. Ben birazcık daha süt ekledim. Biraz unun fazla gittiğini düşünüyorum. Şöyle size göstereyim. Bu ilk yaptığımız krep birazcık daha kalın oldu. Ve şu ikinci krep bence daha güzel oldu. Ya un markasına göre de değişebilir aslında. Bunu biraz da siz kendiniz ayarlayın. İlk döktüğünüz krep size eğer biraz kalın geliyorsa birazcık daha süt ekleyebilirsiniz. Yani tarifiniz bozulmaz. Böyle yarım çay bardağı kadar daha. Evet, şimdi daha iyi çeviriyorum. İlk pişirdiğimiz taraf böyle daha düz bir şekilde pişiyor. Ama diğer taraf bence daha güzel görüntü. Göz göz olmuş. Bütün renkler içinde. Yani sararken de şu şekilde sararsanız servis yaparken daha hoş görünebilir. Evet, bayağı pişmiş. Çok azıcık daha pişireyim. Evet, pişmiş. Bütün kreplerimi bu şekilde pişireceğim.